Bebeğim ses versene şuna ya.
Kalk kendin aç Aykut.
İyi tamam ver, ben açarım.
Kumanda orada. Git al.
Bir tanem yanında kumanda, versene kumandayı.
Uşağın mı var?
Allah Allah, ver şu kumandayı ya, triplere bak.
Al. Al kumandayı.
Ne oldu hayırdır, ne bu trip?
Hiçbir şeyim yok.
Bu bir şey olmamış halime.
Evet bir şey yok.
Ne oldu söylesene yavrum, çözelim.
Yavrum deme.
Bebeğim ne diyeyim?
Bebeğim de deme.
Aşkım anlat.
Aşkım da deme.
Lan ne diyeyim sana be? Allah Allah ya.
Hiçbir şey deme bana.
Yavrum söyle ki.
Yavrum da deme.
Merve bak beni çıldırtıyorsun ha.
Merve adımla bir de hitap et. Tamam. Aykut tamam ben annemin evine gidiyorum.
Lan sabahtan beri her şeyi söyledim sana.
Sana bin kez bana sevgilim diyeceksin dedim ya.
E hepsini söyledim aynı. Aşkım aynı.
Aynı değil, bana sevgilim diyeceksin.
Allah Allah demezsem ne olur?
Evet. Gideceğim. Annemin evine gideceğim.
Tamam sevgilim gel otur.
Bana sevgilim deme.
Allah senin belanı versin.
Senin belanı.
Allah senin belanı versin. Gerizekalı. Manyak mısınız lan siz?